Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Bugün ne yapıyoruz? Bugün efsane oyun Need for Speed oynuyoruz arkadaşlar. Underground iki. Benim ortaokul zamanımda oynardım. Hatta oynarken arkadaşlar yön tuşlarıyla oynarken parmaklarım böyle kalmıştı. O derece süper bir oyundu. Geçen gördüm, indireyim dedim, demosunu indirdim. Birkaç oyun atacağım. Hadi enter dedim. Şu güzel kadın, bu da unutulmaz, efsanedir. Enter dedik. Continue diyelim. Ve yarışa başlayalım bakalım şimdi. Şimdi iyi yarıştayız. Evet. Yarışta mıyız? Continue. Yarışta değiliz ya. Vallahi değiliz. Yarışta değiliz ama yarıştaymış gibi davranalım o zaman bari. Biz neredeyiz şimdi? Ya bunun modifiyesi falan efsaneydi. Bak araçlar. Aracı nasıl döndürüyoruz? Aracı döndüremedim. Ama modifiyesiyle her şeyle zamanın en iyi oyunlarından biriydi. Ubisoft'un muydu? Hangi firmanın da hatırlayamadım. Neyse şundan bir yarışa geçelim ya. Bekle. Tamam. Okey. Quick Race. Bir yarış yapalım. Continue diyelim. Haritayı mı seçeceğiz? Tamam, bu iyidir. Laps kaç olsun? dört olsun. Continue. Nissan değil. Şu. Tamam, oto olsun. Hadi bakalım, bana şans dileyin de şu oyunu bir bitirelim ya. Evet, yarışmacılar yerini alıyor ve şimdi süper bir yarışta karşınızdayız sayın seyirciler. Evet. Başla dediğim anda başla ve başla. Evet, gidiyoruz ve gidiyorum, gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Yol tutuşu gayet güzel aracın. Tabi gazdan biraz ayağımızı çekmek lazım. Bu arabada, ar- arabada değilim, arada. Araba kullanmayı ben bilmemek. Bilmediğimde belli oluyor zaten. Bak burada bile kullanamıyorum, kullanamıyorsun diyebilirsiniz. Ama gerçekten bilmiyorum. Öğreneceğim, ehliyetim yok daha. Ya ben panik oluyorum trafikte, tamam mı? Korkuyorum ya. Arkamdan araç geldiğinde hani bankamatikte beklersin, arkadaki adam üfleyip üfleyince sırayı ona verirsin ya. Ben trafikte de öyle bir şey yaşıyorum yani. Arkadaki adam geldiğinde böyle yol istemese bile ona yol veresim geliyor. Öyle bir şeyim var bende. Çok garip. Yoksa ikimiz de yolda gidiyoruz. Ne biçim oynuyorsun lan? Biraz düzeltmem lazım sayın seyirciler.
Oo. Vallahi atı alan Üsküdar'ı değil Amerika'yı turladı şu an. Çok süper gidiyorum. Durmadan tık şey yapıyoruz. Yol düz ya, bunda şey olmaz, fazla çarpmam. Bir yandan da haritaya bakmak lazım. Evet, bir yandan da haritaya bakmak lazım. Ya durmadan çarpıyorum, çarpmadan oyna şu oyunu. Unutmuşum ya, ben gerçekten bu kadar kötü oynamıyordum. Yani gerçekten bu kadar kötü oynamıyordum ben bu oyunu. Ama gerçekten de unutmuşum. Bakalım kaçıncı bitireceğiz yarışı. Bu arada belim ağrıdı valla. Ya arkadaşım bu yol niye böyle gıcık ya? Heh. Çarp çarp çarp, aferin. Dörtte iki miyim? Vallahi bizimkiler de yola karşı koyamadılar. Tamam, şu adamın arkasındayım. Yolu öğrendim artık. Çok sert virajları var ya. Aniden değişiveriyor. Pek bir şey yapamıyorum. Çarpmazsam... Ha, birinci miyim? Hayır, ikinciyim, üçüncüyüm. Oo, aracı mahvettim. Ters istikametteyim. Şuradan düz gidelim. Vay arkadaş ya. Bu nedir ya? Ya hadi hadi. Kaçtayım? Dörtte üçüm. Bunu birinci bitirmem lazım. Bütün dikkatimle monitöre eğilmiş durumdayım sevgili arkadaşlar.
Evet. Ya Allah'ın cezaları, bunlara uydum ben. Şuradan dönecektim ya. Bunlara uyarsam böyle olur. Dörtte dört oldum. Lan çekil. Salak. Seninle yarışıyoruz. Benim önüme ne geçiyorsun? Önümde durmayacaksın. Gaza basacaksın. Hadi dostum. Hadi dostum. Galiba yetiştim mi? Hayır. Sonuncu bitirdim ya. Gerçekten sonuncu bitirdim. Böyle olmaması lazımdı. Bu sefer birinci bitireceğim. İyi bakın. Restart. Okey. Bak şimdi öğrendim. Tabi uzun yıllardır oynamayınca böyle oluyor. Bir gözümüz haritada, bir gözümüz yolda. Evet. Hainler ya. Arkadaşım o araca sadece benim çarpmam gerçekten çok saçma olmadı mı sence de? Yani herkesin çarpması gerekirken sadece benim çarpmam. Şu ters şeritten gitmek de gerçekten ölüm. Ama bu sefer birinci tamamlayacağım. Çok sinirlendim çünkü. Ben Selçuk Çetiner olarak bunu da birinci tamamlayacağıma inanıyorum. Evet, şu an birinciyim. Şurada manyak bir viraj var. Virajı dön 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 dönmezsen ayıp olur. Evet. Galiba dörtte bir. Hadi evet. Süper bir dönüş hızıyla dönelim dönelim dönelim. Evet. Dörtte iki ve onu oraya çarptırdık. Birinci lapta birinci bitirdik. Şimdi sırada ikinci lap var ve ikinci lapta da çok virajlı ya. Çok aşırı virajlı arkadaş. Tamam, o virajı yuttuk. Ölüm virajı ya resmen. Bir de trafikte akıyor. Yara yavaş değil.
Evet sayın seyirciler. Fark atacağım inşallah. Allah'ım sen yardım et bana. Evet. Nefesler tutuldu. Harika gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Şuradan da dönmem lazım. Evet. Oradan da döndük. Tamam. Düz yoldayız şu an. Viraj nerede? Viraj, çok kötü bir viraj var. O virajı karşılamamız lazım ve karşıladık o virajı. Şimdi gene ileriden dönüş var virajla beraber. Virajla beraber dönüş var. Dönüşü yapalım. Ve gene aldık, o virajı da aldık. İkinci mi o? Üçüncü oldum. Bunlar beni geçmeye başladı. Hiç hayra alamet bir durum değil. Üç, hatta dört. Neler oluyor? Bunlar turbo mu aldı? Galiba turbo aldı bunlar. Ha, gene birinciliği aldım da birinciliği kaptırıyoruz yani. Oyunun başından beri birinci gidip de birinciliği kaptırmak hiç hoş bir şey değil. Gerçekten Power slide dedi. Slide'ın ne olduğunu bilmiyorum. Tamam, dur. Geliyorum. Gelemiyorum. Ya arkadaş o virajı of. Ters dön lan, ters dön lan. Güzel. Bak nasıl o arabaya çarpmasa bizim birincilik gittiydi. Vallahi gittiydi. Şimdi nefesler tutuldu.
Virajlar geçildi. Harika gidiyoruz. Bu son lap mı? Hayır. Hayır. Son lapta veremem. Son lapta veremem. Son lapta veremem. Son lapta veremem. Verdim. İkinci oldum. Saliseyle orada hata yaptım. Bak dört nokta elli nokta kırk bir saliseydi değil mi? Salise değil, salise. Salise ile ikinci oldum ya. dört nokta elli nokta doksan dört. Sen baştan beri, oyunun başından beri oyu, oyunu birinci götür. Sonra şu başına gelenlere bak. Ah, ah. Ne desem inanırsın. Arkadaşlar başka oyun videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.